Safir analiz videomdan herkese selamlar. Safir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Dizinin son bölümünde Yaman kaza yaparak hastaneye kaldırıldı. Yaman'ın kaza yaptığını öğrenen Feraye soluğu hastanede aldı. Yaman dizinin yeni bölümünde kurtulacak ama iyileşmesi uzun sürecek. Yaman'ın durumuna üzülen Feraye de hastanelik olacak. Feraye bebeğini kaybetmekle karşı karşıya kalacaktır. Feraye her şeye rağmen Yaman'ın yanında olup onun iyileşmesi için elinden geleni yapacak. Feraye ve Ateş'in düğünü bir süreliğine ertelenecek. Bade ise bu durumdan faydalanıp Ateş ve Feraye'nin arasını bozmaya çalışacak. Bade Ateş'e aşık olduğu için sürekli onun etrafında dolaşacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Ateş'in eski nişanlısı diziye dahil olacaktır. Sarp ise Okan'ın hakkında öğrendiklerini Vural'dan bir süre gizleyecek. Bora tedavi için gideceği hastaneden çok iyi sonuçlar alıp iyileşecek. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.